Ben bugün peşin peşin söylüyorum. Ali Koç istifa. Tamam. Yok Ali Koç giderse Fenerbahçe batarmış. Nereye batıyor? Fenerbahçe battı zaten ya. Zaten battı Fenerbahçe. Daha ne kadar batabilir ki? Nereye kadar batabilir? Daha ne kadar batacak Fenerbahçe'yi? Bu takım on bir senedir şampiyon olmuyor. yedi yıldır Ali Koç döneminde şampiyon olamıyor ya. Ne kadar batacak daha Fenerbahçe? Yok stat yapacaklarmış, yok tesis yapacaklarmış. Büyük bilmem ne voleybol sahası bas. Yapmayın abi ya. İstifa edin gidin ya. İstifa edin gidin ya. Daha ne kadar ne kadar ne yapacaksınız Fenerbahçe'ye? yedi yılda tek çakılı çiviniz yok. Bugün kalkıp biz tesis yapacağız diyorsunuz. Teknik direktörün maç önü diyor ki üç dört tane atamayız diyor. Maçı kazanalım biz yeter. Kazanamadın da. Kazanamadın da. Ne yapacaksın daha? Ne yapacaksın? Fenerbahçe taraftarına ne yaşatacaksın? Ne yaşatacaksın Fenerbahçe taraftarına? Günün bak bir sıfır geriye düşüyorsun. Kaza beladır yersin. Nazar boncuğudur yersin. Tamam. Rakibin zaten canla dişle adanmışlıkla oynuyor. Adanmışlıkla. Adanmışlar. Bugün sahaya biz futbol oynamaya gideceğiz. Biz bugün Kayseri Spor için oynayacağız demişler. Bizim takımdaki rahatlığa bak ya. Teknik direktördeki rahatlığa bak. Ulan ben evde izledim. Diego Carlos sahada izledi. Ne değişti ya? Twitter'da Diego Carlos hakkında bir tweet attım. Altına on tane mention geldi. Diego Carlos yavaş mı? Kötü oyuncu mu? E buyurun görün işte. En-Nesyri künefe yemekten künefe olmuş. Yeter ya. Ulan yirmi beş yaşındayım, tansiyonum çıkıyor benim ya. yirmi beş yaşındayım daha ya. Yine Emeka Eze, Eze ruhu zühür etti sahaya. Fenerbahçe üç, İstanbulspor üç. iki bin yirmi üç yirmi dört Nisan. Bak tam üç yüz altmış bir gün önce, tamam iki sene. üç yüz, bak üç yüz altmış bir, tamam. Bak delireceğim şimdi bak. İstanbulspor ya sen bunu tecrübe etmişsin zaten. Sen bunu bir daha nasıl yaşıyorsun ya? Oyuncun Fred ayağını almaya çalışıyor topu. Vur gitsin anasını satayım. Faul yap, ittir, çek, bir şey yap. Hala öğrenemedim Fenerbahçe bunu ya. Hala öğrenemedim Fenerbahçe bunu ya. Son dakikada üç iki öndesin. Çek, çek rakibini indir. Bugün bizim savunma attı maşallah. Ya Skriniar'ın bir gün kötü oynama lüksü yok mu Skriniar'ın ya? Bir gün kötü oynama lüksü yok mu Milan Skriniar'ın ya? Bir gün kötü oynadı olanlara bak ya. Talisca seni bak. Bu adama yatın kalkın. Tamam. Bu adam tamam Fenerbahçe'yi kaç kere kurtardı. Bu adam son on bir maçta yedi gol yedi gol atmış. Fenerbahçe'nin santraforlarının son yedi maçta değil son on bir on beş maçta gol katkısı sıfır. sıfır sıfır sıfır. Geçen sene Edin Dzeko ligin ikinci yarısında dört gol attı. Bunu düşünüp şey yapamadın mı ya? Yeni bir tane santrafor alamadın mı? En-Nesyri'yi aldın. En-Nesyri bitti gitti. Taraftar bile isyan ediyordu. Osimhen için diyorsun ki vay anam bizim En-Nesyri'miz var.
En-Nesyri mi şey yaptı, kurtardı? Ah bak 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 bak. Bak açıklamaya bak. Bak bak. Bak bak. Bilmem kaç milyon euro verdiğin hocanın açıklamasına bak. Bak bak bak. Fenerbahçe bu kadar küçük kulüp değil arkadaş. Fenerbahçe böyle küçük kulüp değil. Açıklamaya bak. Jose Mourinho. Bana yine aynı şeyi soruyorsunuz. İki kere Kayserispor eksiklerinden bahsettiniz. Bunu sordunuz. Neden on on iki yaşında çocuklar mı oynuyor? Profesyoneller, oynayanlar da kadronun bir parçası olan oyuncular. Dürüstlük, onur, buna sahip oyuncular. Amacınız nedir? Bak ne güzel demişsin ya. Bak şuradaki cümlede ne kadar güzel demişsin. Kendine tespit etmişsin aslında hatayı. Çıkıp dediğin şeye bak ya. Ulan rakibinin o rakibinin dokuz tane eksiği var. Az kadrodan yedi tanesi az kadrodan eksiği var ya. Bugün kırk yıllık Gökhan Saz daha Allan Saint-Maximin'i geçirmedi ya. Hiç mi aklına gelmedi? Ulan bu adam geçemiyor. Bunu sağa atayım, kalçasını dayayan Tadic'i koyayım diye ya. Sağdan Saint-Maximin'i alsan, sola Tadic'i atsan ne olacak? Bu düşünemiyor musun ekran başında? Ben bunu düşünüyorum ya. Hiç kimseyim ben. Fenerbahçe sadece taraftarıyım ya. Bugün ama teknik direktör sakın. Asıl konumuz burada. Bugün teknik direktöre ben laf etmem. Asıl konumuz burada. Bak sen. Ee, Ahmet Konanç'ın tweet'i, taraftar stadı terk etmiyor ama ısrarla müzik yayını yapılıyor. Müzik yayını yapılan yere taraftar tepkisi gösteriyor. Taraftardan kopmuş bir Fenerbahçe, Fenerbahçe değildir. Müzik yayına rağmen yönetim istifa sesleri yükseliyor. Israrla müzik çalınması daha da kızdırıyor. Ee, D J kabinine de tepki gösterilmiş. Bugün yirmi üç Nisan için Fenerbahçe çocukları getirdi. Çocuklara böyle mi, böyle mi örnek oluyorsunuz? Böyle mi örnek alıyorsunuz? Örnek oluyorsunuz çocuklara. He? Bugün gözyaşı döken çocuklar nedir? Benim kardeşim bugün gözyaşı döküyor Fenerbahçe için. Hesabını nasıl vereceksiniz? Benim tansiyonum fırlıyor on beşlere on yedilere. Nasıl hesap vereceksiniz? Taraftara nasıl hesap? Biz tesis yapacağız. Yapmayın. İstemiyoruz tesis mesis sizden ya. Tesis de yapmayın. Yapmayı verin. Bugüne kadar yapmadınız, yapmayı verin. Bu adam on bir maçta yedi tane gol atmış ya. Biraz ya. Biraz şey ya. Ha bak bak çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hemen bunu da ekrana getireceğim. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un bir Nisan iki bin yirmi birdeki açıklaması. Bu toplantıda Marco Bielsa gibi teknik direktör getireceğiz demişti. Bize getirdiği teknik direktör de yanlış hatırlamayın Vitor Pereira'ydı, ikinci dönem yarım kalmış hikaye diye. bir Nisan iki bin yirmi bir Ali Koç, ben istenmediğim yere durmam. Tamam, güle güle. Güle güle. Ben bugün şunu da söylüyorum. Tek, tek Ali Koç değil. Bugün şeyde istifa edecek. Ee, yanınızdakiler ya istifa falan da istemiyorum. Der, derhal kongre, olağanüstü kongre. Seçimli olağanüstü kongre. Ligin bitmesini falan beklemeye gerek yok. Çıkın abi, çıkın çıkın, bu kulüp bir rahatlasın. Bu kulüp, bu kulüp bir rahatlasın, sizden bir kurtulsun bu kulüp. Bu kulüp bir rahatlasın, bir kendine gelsin.
Bu kulüp bir rahatlasın artık. Bu kulüp bir rahatlasın. Vallahi de billahi de tallahi de. Sayın Aziz Yıldırım dört sene şampiyon olamadı. Galatasaray dördüncü yıldızı taktı. Taraftar Aziz Yıldırım'ı gönderdi ya. Biz bu sene sonu son üç yıldır Galatasaray'ın şampiyonluğunu izliyoruz. Bu sene sonu Galatasaray beşinci yıldız takacak. Yok efendim şampiyonluğa inancı kalmayanın hainmiş. Nereye hain ya? Ulan gerçek bir kere de deyin ki bu taraftar ne diyor? Talisca'yı getirdin. Dünyanın parası kimse itiraz etti mi? Etmedi. Niye? Çünkü biliyorduk bu adam böyle yapacak. Bu, bu adam ligi paramparça edecek. Sene, gerçi sene başında belliydi. Mourinho'nun Talisca'yı isteme, istememesinden belliydi. Talisca'yı istememesinden belliydi. O zaman diyecektim tamam hocam güle güle. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Taraftar hala stat'tan çıkmıyor. Ee, hala yönetim istifaya davet edenler varmış. Of. Buyurun. Gökhan Sazdağ Fenerbahçe maçını üç asist yaptı. Ya kırk yıllık Gökhan Sazdağ ya. Vallahi de billahi de Gökhan Sazdağ'ını küçümsemek için söylemiyorum da hangi bugün üç büyük kulüp şey Gökhan Sazdağ'dan bugün şey yapıyor ya. üç tane asist diyor. Maçın yıldızı oldu ya. Aldı çekti vurdu gitti. Devre arası Twitter'da Mert Müldür güzellemeleri var. Neyini gördün de güzelliyorsun Mert Müldür? Evet mücadele ediyor. Tek mücadele eden Mert Müldür. Ama gel gelelim ki bak yediğin ikinci golde kimin etkisi var? Kimin katkısı var? Nasıl kolay geçildi? Ya bunları düşünemeyecek miyiz ya? Biz, biz taraftar olarak bir şey istek mistek abi bak. Bak bak. Yani e, Ali Koç'un eseridir bunlar. Bunu da göstereyim. Ali Koç beyefendinin eseridir bu. Şöyle göstereyim. Bak. Bak. Bir grup Fenerbahçe taraftarı anonsçu Hakkı Akkaya'ya saldırmaya çalıştı. Abi bunlar bak bu kin, öfke bunlar giderek büyür. Bir an önce istifa edin. Şeyi beklemeyin. Yok. Ligin bitmesini beklemeyin. Fenerbahçe yemin ediyorum siz istifa etseniz Nisan ayında şampiyon olur ya yine. Yemin ederim şampiyon gibi sevinir Fenerbahçe taraftarı ya. kırk tane arkadaşım var. Bilmem şunu yapacağım bunu yapacağım diye adak adamış siz gidince ya. Gidin abi bırakın bak bu dörtlü ekip. Ben zaten en soldakini sene başından beri sor- soruyorum. Nerede bu adam diye. Sene başından beri diyorum ki Mario Branco nerede? Milan Skriniar. Onu da Aziz Yıldırım, Sayın Aziz Yıldırım telkin etmiş. Git al diye. Sakın kaçırma diye. O da biliyor çünkü sana kalsa sen on günde onun için pazarlık yapacaksın, Galatasaray çekecek. Jose Mourinho. Abi çift haneli milyon euro maaş verdin. Tamam mı? Nasıl hala nasıl hala böyle bir şey izletiyor bize, futbol izletiyor ya. Zaten taraftarın beklentisi düşüktü. Taraftar şuna razıydı. otuz altı maç, otuz dört galibiyet, iki beraberlik. Taraftar buna hemen okeydi zaten. Ha, otuz altı gol, sıfır gol şeyleri vardı. Atılan gol, otuz altı yenilen gol, on diye taraftarın şeyi de vardı. Gırgırı da vardı. Onu da, onun da taraftar kabuldü zaten.
Biz biliyorduk zaten defansif futbol oynayacağımızı. Takımın gel dokuz eksikli Kayserispor'a yeniliyoruz. Allah aşkına ya. Çevrenizdekiler hiç mi demiyor artık bırakın edin diye. Ha, en sağdaki en sağdaki de sütten çıkmış ak kaşık değil. Tek başarısı Fenerbahçe'de Anderson Talisca için ısrarcı olması, herkesi ikna etmesi. Hiçbir şey yok başka. Hiçbir şey yok. Bugün sen bugün dört gün önce dört gün önce hatta pardon dört gün önce diyorum. iki ay önce kavgalı oldun. Jose Mourinho için söylüyorum. Kavgalı oldun Saint-Maximin var ya. Tartıştın Saint-Maximin. Bugün onun golüyle fark ettin mi bilmiyorum. iki iki yakaladın. Saint-Maximin'in adanmışlığına bak. Her seferinde deniyor, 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 deniyor. İleri gitmeye çalışıyor. Ben bunu beni takip edenler bilir. Bu arada kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Beni takip edenler bilir. Saint-Maximin abi iyi oynar kötü oynar. Şunu biliyorum. Saint-Maximin hiçbir zaman için mücadeleden kaçmaz. Hiçbir zaman için elini şeyin altından çekmez. Taşın altından çekmez. Her zaman gerekirse gövdesini de koyar. Ama yazık günah ya. Yazık günah, siz taraftara ne izletiyorsunuz? Siz bizlere ne yaşatıyorsunuz ya? Bu işler buraya nasıl geldi? Şimdi dört sene önce ben iki yıl, iki yıl istiyorum demiştin. Aldın onu. Bu sene başında e, başkanlık süren bitti. Taraftar istifaya çağırdı. İstifa etmedin, seçime gittin. Tek ben gireceğim diye düşündün. Daha doğrusu Sayın Saadettin Saran adaydı. Ya aklıma geldikçe gerçekten deliriyorum ya. Fenerbahçe kimlere kaldı ya? Kimlere kaldı ya? Kimlere kaldı Fenerbahçe ya? Çıldırmamak elde değil. Bak bak. Bak beğenmediğiniz o oyuncu. Bak. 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 Kafası Napoli'deymiş. Bak bak. Allan Saint-Maximin. Ne konuşacağımı bilemiyorum. Kendimi gerçekten kötü hissediyorum. Taraftarımız böyle bir sonuç hak etmedi. Onlardan özür diliyorum. Çok üzgünüz. Ben bugün kimse kusura bakmasın. Ben bugün ee, şeyi görmek istiyorum. Gerçi Mert Hakan Yandaş hasta. Bugün bana şeyi getirin ya. İsmail Yüksek'i. Gerçi onlara dese ki ulan biz oynamıyoruz ki. Onlar öyle dese ne yapacağız? Bak buyur. Stat'tan ayrılmayan Fenerbahçe taraftarı biz gitmiyoruz diye tezahüratta bulunuyor. Ekrana getireyim sizler için de. Bu arada kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Sizlerin destekleri sayesinde ben ee, hala inançla videolar çekiyorum. Stat'tan ayrılmayan Fenerbahçe, Fenerbahçeli taraftarlar gitmiyoruz. Gitmezler abi, niye gitsinler? Ah, sen adamsın İsmail. Sen adamsın. Bak az önce eleştirdim. Özür dilerim. Haklısın da demiştim gerçi, eleştirmedim de. Bak bak. Adam budur. Bu adamdır işte. Bu kadar desteğin karşılığını veremiyoruz. Ne diyebilirim ki bak. Sözün bittiği yer. Ne diyebilirim ki? Ne diyebilirim ki? Vay be. Sen haklısın. Sen haklısın.
Allah Allah, açıklamaya bak. Şu an şok içerisindeyim. Mourinho açıklamasına bak. Ya ben deli olacağım ya. Ya bunlar bir şeyin cidden hiçbir şeyin farkında değiller ya. Bunlar harbi hiçbir şeyin farkında değiller. Bu takım inişli çıkışlı bir takım, takım istikrarı yok maalesef, artık bunu kabul etmek gerekiyor. Bak sen ya, tüh. Ya keşke şu an kameram olsa da size gösterebilsem ya. Ya gerçekten sizlerden tek ricam abone olun da ben bir an önce kamera alayım, siz de beni görün ya. Hani şu an bir gelir elde etmeyeceğim. Etmiyorum da ama ve lakin sizlerin desteğiyle en azından borca harca girip kamera alabilirim kendime. Mourinho, bu takım inişli çıkışlı bir takım, istikrar yok. Niye istikrar yok ya acaba? Ya bu takımın istikrarını acaba kim sağlayabilir biraz? Biraz düşünelim ya. Ee, arkadaşlar ben on milyon euro kazanmıyorum. Öğrenciyim, gelirim yok. Ee, galiba Mourinho sorumlu. Sanırsam e, Mourinho kusurlu galiba. Bu takımın istikrarı olmaması. Ulan sene başına antrenmanı sen yaptırdın. En-Nesyri'ye parayı sen verdirttin. Ha, sen de çıkıp dersen ki ya kardeşim bana bu kadar para dediler. Ben de bunu aldım. O zaman da ben işte bir şey diyemem. O zaman konu dönüp dolaşıp nereye geliyor? Tak. Ali Koç istifaya geliyor. Ya sen harika bir adamsın. Ya var ya, sırf bu açıklaması için bu adamı alacaksın. Zaten senin gibisi bir tane daha yok da Fenerbahçe'de. Oğuz Aydın bugün son dakikalarda atağa çıkıyor. Sağa kanada bakıyor, kimse koşmuyor. Sola bakıyor, kimse koşmuyor. üç üçten sonra. Bu ne rahatlık ya. Bu ne rahatlık ya. Bak adamın dibi böyledir. Bu röportajı yapmak istemiyorum ama yapmak zorunda olduğum için buradayım. Bu maçtan sonra ne konuşacağımı bilemiyorum. Kendimi gerçekten kötü hissediyorum. Taraftarımız böyle bir sonuç hak etmedi. Çok üzgünüz ve onlardan özür diliyoruz. Diliyorum demiş gerçi. Adamsın sen. Takım adına özür dilemediğin için sana ben müteşekkirim. Ben teşekkür ederim. Takımın adına. Fenerbahçe Kulübü'nün yüzde dört nokta sekizi satılıyor. Hissesi satılıyor. Vay be. Bak bak adam, bir diğer adam daha geldi. Biz, biz bunları unutmayız. Ben Saint-Maximin'le andolsun ki Anderson Talisca'yı asla unutmayacağım. Tamam, Saint-Maximin kiralık diye öyle söyledim. Ama Talisca da seneye olacak büyük bir ihtimalle de giderse de ya ne işim var burada deyip giderse de söz veriyorum kendisini unutmayacağım. Talisca üç iki öne geçtik ancak finalde yemememiz gereken bir gol yedik. Çok üzgünüz. Bugün sorumlu kalıp tamam ee, şeye gelen, röportaja gelen herkese çok teşekkür ederim Fenerbahçe taraftarı olarak. Dušan Tadić, Edin Dzeko neredesiniz baba? Neredesiniz? Neredesiniz baba? Neredesiniz? O kadın voleybol takımı yenilir. Kimse yok ortalıkta. Kazanır. Hemen hemen o yöneticiyi görürüz. Kimi gördüğünüz aklınıza gelsin hemen. Hemen o yöneticiyi görürüz. Geçen haftada Acun Bey'in nerede olduğunu bilmediğimiz için kendisini gördük. Hadi bugün de çıkın. Sakın ha. Sakın şey yapmayın. Ee, saklanmayın. Çıkın konuşun. Çıkın konuşun bugün. Bugün çıkın konuşun.
Deyin ki biz bak yemin ederim eşek gibi anıracağım. Sen bugün çift sıfır çift sıfıra kadar dersen ki e, ben lig bitmeden önümüzdeki, gerçi öyle olmuyor bildiğim kadarıyla, on beş gün yirmi bir gün onun bir süresi var. O gün lig bitmeden ben kongreye gidiyorum. Veya de ki ben, gerçi ona da nasıl inanacağız ki? Ona nasıl inanacağız? O da var. Aa, ona nasıl inanacağız? Ya çıkıp diyeceksin ki noter onaylı kağıt alacaksın. Ben aday olmayacağım. Sene sonu şeye gideceğim. Bak bak Fenerbahçe'nin düştüğü durumu size şöyle göstereyim. Bak. Bak bak. Bak Fenerbahçe'nin düştüğü durum şu. Fenerbahçe'nin düştüğü durum şu. Ya bunları izlerken hiç mi içiniz gitmiyor ya? Galatasaray şampiyon, Fener ağlama demiş Philip Melo. Ya hiç mi, hiç mi abi, hiç mi siz üzülmüyorsunuz ya? Ben ağlayacağım. Bak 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 bak. Bak. Dur. Şunu göstereyim. Bak bak. V I P tribün yaptık. E para para geliyor. E ama yüzde dört nokta sekizi de sattık. Niye? Para yok. Sene başında yapı var. Bozacan mı? Yok. Şampiyonluk o da yok. Yapı var. Yok edecek misin? Yok. Lan, ulan maraton tribündeki pankartlar sökülüp sökülmeye devam ediliyormuş. Ya abi istifa edin ya. Yine dönüp dolaşıp sana geliyoruz. İstifa et. Ben bugün ne konuşayım? Abi bak Skriniar'ın. Bak biraz da e, şeye bakalım. Tövbe haşa ilahi boyuttan bakalım. Tamam mı? Belki de sende bir bahtsızlık var. Ha. Ha belki de senin talihin budur. Makus talihtir. Bak şunu söyleyeyim. İstifa et. Tamam. Eşek gibi anırıp özür dileyeceğim senden. İstifa ettiğin için. Veya kongre kararı al. Çünkü istifa etsen e, senin yönetiminkiler daha devam ediyor. E, ha, aklımı yiyeceğim. Kendimi kaybedeceğim artık. Aklımı yiyeceğim ya. Fenerbahçe taraftarı stat'tan çıkmıyor hala. Şarkı devam ediyor. Acun Ilıcalı açıklamalarda vallahi ya, vay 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 vay. Vay be Acun Bey. Vay be. Acun Bey açıklamalarda bulunuyor ya. Heyt be. Heyt be gitme. Sana muhtaç. Ya kim muhtaç sana ya? Bir diğeri de çıkıp diyor ki Fenerbahçe Ali Koç giderse batar. Fenerbahçe nereye batıyor abi? Siz Fenerbahçe ne zannediyorsunuz? Lafa geldi mi Fenerbahçe'nin büyüklüğü şuyu buyu diyorsunuz. Lan Fenerbahçe nasıl istifa ed- nasıl batar ya? Hiç bunları haberleştirirken falan hiç mi aklınıza gelmiyor ya? Fenerbahçe nasıl batsın arkadaş? Fenerbahçe bak Fenerbahçe hiç Şampiyonlar Ligi'ne gitmedi. on yıldır. Bak on yıldır Şampiyonlar Ligi'ne gitmedi. Fenerbahçe Galatasaray'a yarışacak takım kadroları kurmaya devam ediyor. Sakın bunu Ali Koç'un başarısı falan demeyin bana, yemem ben. O zaman dönüp dolaşıp şuna geliyoruz. dört nokta sekiz niye satıldı? Stadı boşaltmayan Fenerbahçe taraftarlar çıkmıyoruz istifa demiş. Ee, dilerim Ee, Fenerbahçe taraftarına bir zeval gelmez. İstifa diye bağıranları. Çünkü bir de istifa... Heh, bak işte bahsettiğim şey şu abi, bak şu bak Skriniar'ın direkten dönen. İşte abi bak şey olunca, tecrübe olunca böyle daha güzel dile getirilmiş. Ben bunu size vereyim. Tamam, bunu konuşalım birazcık bak. Sayın Serdar Ali Çelikler'in bir açıklaması var. Yorumu var. Fenerbahçe yönetiminin istifa etmesi lazım. Nasibinde yok. Fenerbahçe'nin nasibinde olsa Skriniar şutu direkten dönmez. Fenerbahçe yönetimi bu sene elinden geleni yaptı ama sahada kaybetti. Bak ben elinden gelenin kısmına da inanmıyorum. Tamam. Çok daha şey yapabilirdi. Osimhen sana gelmişse bunu da sen iddia ettin. O zaman istifa et. Hı? Sen reddettin. Demek ki elinden gelen her şeyi de yapmamışsın. Ama şu doğru, nasibinde yok belki de. Ya bak belki de nasibinde yok. Belki de nasibinde yok. İstifa et. Olmuyor abi. Söz veriyorum. Sen gittikten sonra kötü başkandı şu bu demeyeceğim ya. Söz veriyorum konuşmayacağım ya. Yeter ki sen istifa et ya. Yeter ki sen istifa et. Rica ediyorum sen istifa et. Başka hiçbir şey istemiyorum. Fenerbahçe çok acil. Tamam, çok acil. Mourinho bu arada, Mourinho ne olacak? Mourinho'nun tazminatını cebinizden ödeyeceksiniz. Paşa paşa göndereceksiniz. Ama Mourinho'nun maaşını siz, tazminatını siz ödeyeceksiniz. Siz getirdiniz, siz ödeyeceksiniz. Vay efendim Aziz Yıldırım bize teklif etti şu bu. Aa, onlara gelmez. Bu taraftar artık gelmez. Acun Bey açıklamalarda bulunacak. Tamam, bekliyoruz açıklamaları. Hadi. Ben açıklamaları bekliyorum. Bak bak taraftar hala bastır şey bağırıyor. Ali Koç Fener'e hesap verecek, yönetim istifa tezahüratları. Şimdi gelelim bir diğer konuya. Ee, heh, bak çok güzel. Bir diğer konu da buydu. Size söylemiştim zaten sakın kaybolmayın diye. Onu da Serdar Bey dile getirmiş. Onu da ekrana vereyim. Ali Koç'un sorumluluk alma zamanlarında kaybolmaları meşhurdur. İnşallah çıkıp bir sorumluluk alır. Bence istifa etsin. Olmuyor yani. Kısmetinde yok. Bence de olmuyor. Kısmette de yok. Ee, başarı da yok. Şimdi bak şu olsa iki sene öncesine kadar sükseli transferler yapıp taraftarın gözünü boyasam ben bugün okey derim. Ama ve lakin ya bugün, bugün artık bir başını önüne eğ. Ee, bir şey yap ya. on bir yıl olmuş abi bak Fenerbahçe, Fenerbahçeli misiniz abi? Fenerbahçeli misiniz? Bak Erman Özgür bak şahsen çok haz ettiğim bir insan değil ama açıklamaya bak. Bak bak helal olsun diyeyim öncelikle kendisine. Ee, sonuç olarak doğru söylemiş. Mourinho'nun yüzüne bakmadığı oyuncular başka takımlar için lüks. İrfan Can Galatasaray'da ait Türkiye'de her takımda forma giyer. Ben iddia ediyorum ilk on birde oynar Galatasaray'da. Bugün Galatasaray ilacı olur İrfan Can Kahveci. Tamam.
Bugün İrfan Can Galatasaray'ın ilacı olur. İlacı ilacı. Bugün Galatasaray'ın ilacı olur. Top tutar, orta açar, En-Nesyri'nin varsan orta açacak oyuncu almıyorsun ya. Ben gerçekten delireceğim ya. Ben gerçekten delireceğim ya. Galatasaray'ın beşinci yıldızı hayırlı olsun. Ne kadar dilim varmasa da. Helal olsun. Tamam. Ee, seneye Mourinho kalırsa yine Galatasaray şampiyon olur. Çok büyük hatta e, sükseli şampiyon olur. Nisan ayında Fenerbahçe Antep'i yenemezse, Galatasaray yenerse puan farkı sekize çıkıyor. Nisan'da şampiyonluk yine gelmiyor ama ligin dört hafta gerçi Fenerbahçe'nin rekoru dört hafta egale eder. Ya ben <sighs> şimdi Ali Koç ekrandayken üç beş kelam daha edeceğim. Kafanızı ağrıttıysam özür dilerim. Bu arada kanala abone değilseniz gerçekten abone olursanız çok mutlu olurum. Fenerbahçe futbolda başarısız ama diye başlayan hiçbir cümleye tamah etmeyin. Fenerbahçe kadın voleybol takımı şampiyon, Şampiyonlar Ligi'nde elendi. Fenerbahçe kadın basketbol takımı Euro Lig'de elendi. Daha doğrusu Final Four'da yenildi. Ki en kuvvetli kadroda onun da. Fenerbahçe kadın futbol takımı iki yıldır başarısız. Bu sene şampiyonluğa averajla gidiyor. Fenerbahçe erkek basketbol takımına uzun oyuncu isteği tam yirmi beş hafta dile getirildi. Fenerbahçe ligin bitimine, Euro Lig'in bitimine on hafta kala transfer yaptı. Ya rica ediyorum. Bak, Fenerbahçe'nin iyiliği için rica ediyorum. İstifa edin. Kim varsa istifa edin bak. Buyur. Mauro Icardi'nin paylaşımı. Ah, bunları daha çok görürüz. Fenerbahçe'de daha, daha çok dalga geçilir. Yani çünkü bak bu oyuncular Fenerbahçe'de dalga geçilemeyecek olduğunu bilmiyorlar. Felipe Melo bunu en iyi bilen oyuncu. Çünkü o yüzden şu an, şu aralar bu kadar paylaşım yapıyor. Oynadığı zamanın acısını çıkartıyor. Bugün Diego Carlos'u çıkartıyorsun. Şeyi alıyorsun. Edin Dzeko'yu. Diego Carlos'un kötü olduğunu anlayamadın mı abi? Bak polis çıkartıyormuş şu an şeyi. Sen söyle adını. Taraftarı. Gitme, sana muhtacız. Fenerbahçe sana muhtaç değil. Muhtaç değil. Muhtaç değil. Muhtaç değil. Muhtaç değil. Muhtaç değil. Aa, ben size söyleyeyim, yarın Vlahovic haberini görürüz. Yarın hemen Vlahovic haberini görürüz. Tamam. Bunlara inanırız. Ben de sizlerden özür dilerim. Vlahovic, Vlahovic'in haberlerini falan yaptım. Sizlerden çok özür dilerim. Ee, affedin beni. Kusura bakmayın.
Çok çok özür dilerim sizlerden. Ben tahmin edemedim. Yani tahmin ediyordum da en azından Kayserispor'a puan bırakacağını Fenerbahçe'nin tahmin edemedim. Şimdi devam edelim akışımızdan. üç üçten sonra Ali Koç istifa dedi. doksan altıda Milan Skriniar bu sezon on dokuzuncu direk. Ee, Milan Skriniar'ın dakika doksan artı altıda direkten dönen topu utançtır. Neden utançtır? Edin Dzeko var. Şeyin var. E, En-Nesyri'nin, Talisca. Ki Talisca da son dakikalarda ayağını oturtamadı. Oturtsa belki de çok başka şeyler konuşacaktık. Yok, konuşmayacaktık ya. Ben yine de kabul etmeyecektim Fenerbahçe'nin dokuz eksikliği Kayserispor'a. Yani yedisinin net şeyi olan. Sen söyle adını. Ee, Kayserispor Lig'de bu sezon deplasmanda ilk kez üç gol attı. Fener, Fenerbahçe taraftarı yönetim istifa. Haberler bunlar. Kadrolar. Kadronun konuşacak hiçbir şey yok. Ben öncelikle Kayserispor'u tebrik ederim. Maça gelecek olursak. Saint-Maximin sekiz nokta bir attığı gol ve çabası asla asla yadsınamaz. Talisca keza o şekilde. Ee, Tadic Madic bunlar zaten gitmesi gereken insanlar. Livakovic'in bahtsızlığı yine tuttu. Direkten döndü, ayaklarından çarpıp içeriye girdi. Gökhan Sazdağ üç tane asist yaptı. Ramazan Civelek gol attı. Kalbiyle aklı çelişmediği için kendisini kutlarım. Edin Dzeko oyuna sonradan girdi. Filip Kostic sonradan girdi. Oğuz Aydın, Çağlar Söyüncü, İsmail Yüksek sonradan girdi. Yani İsmail Yüksek'in oyuna girdikten sonra ah, Dzeko'nun yararlanamadığı buradan fırlattı. Tavana fırlattı buradan. Yok, şuradaki. Şuradaki. Bak. Çember içindeki değil, şuradaki. Tavana fırlattı buradan. Edin Dzeko'nun şutu. Beklenen goller iki seksen altı rakibin bir otuz. Rakibin üç isabetli şutu var. üç golü var. Senin yedi isabetli şutun var ki birisi penaltı zaten. Bu arada penaltıda sıfır doksan beş galiba bek gol beklentisi veya bir olması lazım. Yani onu çıkarttığın zaman bir seksen altı. Valla e, on iki tane korner kullanmışsın. Bir tane gol atamadın. Kayserispor Fenerbahçe maçına üç isabet üç, üç gol attı. Bunu söyledik. Ee, şeydir. Ligdeki yarış yetmiş yediye yetmiş iki. Konuşalım baba. Eyüpspor'u yener. Sivas'ı yener. Trabzon'la berabere kalır. Ya neyi konuşacağız ki ya? Galatasaray'ın iki tane maçta mağlup olması lazım. Kesin artık. Fenerbahçe'nin şampiyon olması için. Galatasaray'ın iki mağlubiyet alması lazım. Fenerbahçe'nin bütün maçları kazanması lazım. Net şampiyon olabilmesi için Fenerbahçe'nin. Başka hiçbir şekilde kurtarı yok. Bir öncekinde iki beraberlik veya bir mağlubiyet bir beraberliğe Fenerbahçe'ydi. Şu an Galatasaray'ın iki net mağlubiyet alması lazım ki Fenerbahçe şampiyon olabilsin.
Konuşacaklarımız bunlar. Daha ne konuşabiliriz gerçekten bilmiyorum. Ha, dediğim gibi Anderson Talisca'yı ekrana getireyim. Vallahi Ali konuşacak falan diyordu Acun Ilıcalı da. Onu da göremedik konuşmalarını. Onu da artık yarın değerlendiririz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Uzun bir yayın oldu. Kanala abone olup abone olursanız çok mutlu olurum. Sizler için elimden gelen her şeyi yapmaya devam edeceğim. Fenerbahçe'nin gerçeklerini her zaman konuşmaya korkmadan devam edeceğim. Kanala abone olursanız dediğim gibi çok mutlu olurum. Videoyu beğenirsiniz, beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.